Selamlar dostlarım, selamlar. Bugün size çok merak ettiğiniz Spor on beş kırk beşten sonra, Chris on beş kırk beşten sonra bugün Dave on beş kırk beşin hikayesini ve kim olduğunu anlatacağım size. Creepypasta forumunda bulunan bilgilerden yola çıkarak. Ee, şimdi Dave on beş kırk beş hakkında iki tane hikaye bulunmaktadır. Bu hikayelerin ikisi de oldukça kısa olduğu için size ikisini de anlatacağım. Yani merak etmeyin, o konuda ikisini de anlatacağım bugün. Fakat ilk olarak size Dave on beş kırk beşin nasıl göründüğünü bir tarif edeyim. Şimdi Dave on beş kırk beş çoğu zaman tamamen normal bir Alex skinine sahip. Fakat zaman zaman Steve skiniyle de, e, sunuculara girip çıktığı görülmüştür bayağı bir sık olarak. Yani anlayacağınız Dave, Alex ve Steve skinlerini kullanarak gizlice sunuculara girip çıkıyor. Kafanızda böyle hayal edebilirsiniz. Ben de zaten videonun sol altında sürekli Alex ve Dave'i dönüştürüp değiştirip değiştirip koyarım. Şimdi o zaman gelin ilk hikayeyle bu efsaneyi incelemeye başlayalım dostlar. Ama öncelikle eğer abone değilsen kanala abone olabilirsin. Eğer ekstra destek vermek istiyorsan da kanalımızdaki katıl butonundan üye olabilirsin. Bu sayede Discord sunucumuzda özel gizem düşkünleri rolünün sahibi olabilirsin. Bu rolle birlikte ileride olacak özel etkinliklere katılabilir veya bana çok daha kısa sürede ulaşabilirsin. Hikaye bir. Günlerden bir gün tam olarak iki bin on sekiz yılında açtığım eski bir Minecraft sunucuma tekrar girip bakmaya karar vermiştim. Başlarda her şey oldukça normaldi. Ağaç kesme, maden yapma, bilindik şeyler. Neredeyse iki saat boyunca normal bir şekilde hayatta kaldıktan sonra orada olmaması gereken bir şey gördüm. Uzaklardaki bir dağın tepesinde bir ev vardı. Fakat bu evi kesinlikle ben yapmamıştım. Eve yaklaşıp ne olduğunu anlamaya çalışırken evin kapısının yanında bir tabela gördüm. Tabelanın üzerinde Dave on beş kırk beşin evi yazıyordu. Birdenbire chat'e Dave on beş kırk beş adındaki gizemli kişi mesaj attı. Merhaba Medved. Bu benim Minecraft adım. Böyle bir mesaj atmış Dave on beş kırk beş. Etrafıma bakındığımda Dave on beş kırk beş isimli gizemli kişiyi arkamda gördüm. Sunucuma normal şartlarda birisinin girmesi imkansızdı çünkü sunucum whitelist'ti. Yani whitelist ne demek? Belli kişiler dışında kimse giremiyor dostlar. Tekrar buradan söyleyeyim, zaten biliyorsunuzdur çoğu. Aynı zamanda on beş kırk beş sayılarının aklıma elbette ki Bobby on beş kırk beşi get-, yani aklına Bobby on beş kırk beş gelmiş. Bu Dave on beş kırk beş nickini okuyunca arkadaşım. Dave ile biraz konuştuktan sonra onun zararsız ve dostane birisi olduğuna karar verdim ve beraber hayatta kalmayı kabul ettim. Onu takip etmem gerektiğini ve beni önce evine götüreceğini söyledi.
Dave'in evine geldiğimizde evinin içinde sadece bir sandık olduğunu fark ettim. İçinde ise sadece üç adet merdiven ve bir tabela duruyordu. Dave sanırım pek de varlıklı bir <laughs> aga değil. Fakat çok geçmeden Dave'in elinde elmas kılıç gibi pek çok tehlikeli eşya olduğunu gördüm. Tehlikeli eşyadan kastı sanırım tehditkar böyle ok, yay, e, elmas kılıç, ondan sonra çakmak gibi değişik tehlikeli ona zarar verebilecek şeyler görmüş bu yazan arkadaş. Ve beni öldüreceğini düşünerek kaçmaya başladım. Bir an arkama baktığımda Dave'in oldukça hızlı bir şekilde bana doğru koştuğunu gördüm. Dave nasıl oluyorsa hileleri kullanabiliyordu. Hilelerden kastı bazı komutlar sanırım kendine bir şekilde hız vermiş Dave bu noktada arkadaşı kovalarken. Yani sadece sunucuya girmekle kalmıyor, aynı şekilde komutlarını da kontrol edebiliyor. Zaten Bobby on beş kırk beşte benzerliğini de buradan anlayabilirsiniz. Çok geçmeden tek hamleyle beni öldürdü ve sunucudan atıldım. Sonraları ise sunucuya girmeye çalıştığımda ise bunu başaramadığımı fark ettim. O günden sonra bir daha Minecraft oynamadım. Bu hikayenin sonu bana biraz abartılı geldi. O günden sonra bir daha Minecraft oynamadım diye bence Minecraft oynamıştır. Bura birazcık hani hikaye güzelleşsin diye abartı olarak koymuş bence. Yani bu hikayede Dave on beş kırk beş aslında gene normal bir şekilde hani Bobby'nin ilk hikayelerindeki gibi arkadaş canlısı geliyor vesaire falan. Fakat, e, bu arkadaş kaçıyor ondan öldüreceğini zannettiği için böyle bir yanlış anlaşılma oluyor. Ondan sonra, e, Dave de buna saldırarak tek hamlede öldürüyor bunu. Yani gerçekten aslında Bobby on beş kırk beşin güçlerine sahip olduğunu söyleyebiliriz. El hareketleri, yıldırım vesaire, yamultma bunları bilmiyoruz. Fakat kod bilgisi, çünkü sunuculara girip çıkıyor, hile falan kullanıyor, kod kullanıyor ve diğer şeyleri yapabiliyor. Yani el hareketleri dışında. Yani bu konuda oldukça Bobby'ye benzer, kardeşi mi değil mi fakat daha henüz bilmiyoruz. Biraz daha incelememiz gerek. O zaman gelin hemen size hikaye ikiyi de anlatayım dostlar. Bu hikaye iki bin yirmi bir yılının Haziran ayında gerçekleşmiştir. O gün yine oldukça normal bir şekilde bir nokta on iki nokta iki versiyonunda, biliyorsunuz bütün sıkıntılar bir nokta on iki nokta iki versiyonunda oluyor. Niyesi belli değil. Yani bütün Minecraft efsaneleri çoğu nereden baksanız bir nokta on iki nokta iki versiyonunda bulunuyor. Bilmeyenler için de buradan söyleyeyim. bir nokta on iki nokta iki versiyonunda sunucumda Minecraft oynuyordum. Biraz uğraştıktan sonra evimi yapmayı bitirdim ve madene giderek demir ve el-, elmas bulmaya karar verdim. Tam yirmi dakika sonra yüzeye çıktım ve kendime demir aletler ve bir demir zırh seti yapmayı başardım.
Sonrasında ise çok garip şeyler olmaya başladı. Dave on beş kırk beş adlı birisinin sunucuma girdiğini fark ettim. Böyle buraya da girmiş istediği gibi. Burada büyük ihtimalle whitelist ama kafasına göre girebiliyor dediğim gibi. Ona doğru yaklaştım ve klasik bir Alex skin'in olduğunu fark ettim. Dediğim gibi istediği zaman normal bir Steve veya Alex skin'le bürünebiliyor dostlar. Ona kim olduğunu ve nasıl bu sunucuya girdiğini sordum. Bana cevap vermedi. Bunun yerine ağaç kesti ve kendine tahta eşyalar yaparak taş kırmaya başladı. Sanki beni umursamıyor gibiydi. Yani gerçekten adam buna sormuş, ne yapıyorsun, ne işin var burada sunucumda vesaire gibi şeyler soruyor. Bu da asla umursamıyor ve taş vesaire kazmaya devam ediyor, ağaç kesiyor vesaire. Gerçekten komik aslında bakarsanız çünkü hani birinin sunucusuna girmişsin whitelist, yani girmemen gereken bir sunucu ve a-, adam sana soruyor ne yapıyorsun <laughs> diye, sen hiç umursamadan, hiçbir şey yazmadan devam ediyorsun işine. Gerçekten komik aslında bakınca. Sanki beni umursamıyor gibiydi. Ben de sinirlendim ve onu öldürerek itemlerini aldım. Bu, bu bayağı büyük bir hata yani bu arada. Onu öldürdükten sonra Dave chat'e bunu neden yaptın? Şimdi seni öldürmek zorundayım yazdı. Yani belliydi zaten böyle olacağı. Birdenbire bütün Minecraft dünyamdaki bloklar T N T bloklarına dönüştü ve bu T N T'ler patlayarak Minecraft'ıma crash verdirdi. Bu noktada işleri daha fazla kurcalamamaya karar verdim ve sunucumu tamamen sildim. Bu arkadaşın hikayesi bence bana kalırsa öncekinden biraz daha gerçekçi. Bu arada bütün blokları T N T bloğuna çevirmek gerçekten güzel bir güç, ilginç bir güç. Acaba sadece T N T'ye mi çevirebiliyor yoksa mesela taş bloğunu odun bloğuna da mı çevirebilirdi yani T N T yerine? Yani bütün blokları oduna çevir gibi bir hile mi yapıyor? Bir... Bu arkadaş zaten Dave on beş kırk beş bildiğiniz üzere Bobby gibi az önce dediğim gibi yazılım vesaire kod bilgisine sahip bir efsane ve gerçekten belki Bobby'den üst seviyede bir kod bilgisine sahip. Çünkü tek hamlede bütün dünyasını, Minecraft dünyasını T N T'ye çevirttiriyor ve patlatıyor, Minecraft'a crash verdirtiyor. Minecraft'a crash verdirtmek için aslında gayet yaratıcı ve güzel bir yol. Ben bu hikayedeki bu noktayı beğendim bayağı. Yani bütün blokları T N T'ye çeviriyor. De, siz de büyük, büyük ihtimalle denemişsinizdir bütün Minecraft oyuncuları gibi. Ne bileyim dümdüz bir dünya açıp her yeri patlatmışsınızdır. Bir noktada fazla, e, piksel vesaire efekt olduğu için Minecraft'ınız crash vermiştir. Bu arkadaş da Dave de Dave on beş kırk beşte bunu yapıyor. Bu yolla Minecraft'ta crash verdirtiyor. Gerçekten yaratıcı ve güzel buldum. Ben ikinci hikayeyi gerçekten daha çok beğendim diğerine göre. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın lütfen dostlar. Bu arada iki, e, iki bin diyorum. yirmi bin abone hedefimizi koydum. on bin değil, on bine <laughs> üzere ulaştık ve içerikler gelmeye devam edecek. Merak etmeyin o konuda. Size özel senin efsane içeriği. Ona az ilgi geldi bu arada. Fakat bence güzel bir içerik ve ilginç efsaneleri gördükçe izlenir diye düşünüyorum. O konuda teşekkür ediyorum tekrar size.
Şimdi Creepypasta sayfasında Dave on beş kırk beş ile alakalı yazan bazı bilgiler de şu şekilde. Ekstra bir sürü bilgi yazmış. Ben size bunları derledim. Şu şekilde anlatayım. Yazan kişi şöyle yazmış. Büyük ihtimalle Bobby'nin botu veya kardeşi. Bot olma ihtimali böyle bir bot yok yani. Bu kadar güçlü bir bot. Veya kardeşi demiş. Kardeşi olma ihtimalini zaten hepiniz aklınızda düşünüyorsunuzdur Bobby'nin. Bildiğiniz üzere şöyle geçiyor. Spor on beş kırk beş sanırım öz kardeşi. Chris on beş kırk beş de üvey kardeşi olarak geçiyor. Bu arkadaş büyük ihtimalle ben öz kardeşi olduğunu düşünüyorum. Çünkü birkaç tane üvey kardeşi bilmiyorum var mıdır. Bundan sonra Shadow on beş kırk beş falan da var. Onun hikayesi çok kötü yazılmış bu arada Shadow on beş kırk beşin ve çok kısa. Ama elimden geldiği kadar etraftan bilgileri toplayarak size onun videosunu da yapmaya çalışırım. Eğer bu videoya ilgi gelirse tabii. Şimdi dediğim gibi büyük ihtimalle Bobby'nin botu veya kardeşi yazmış. Bunu geçtik. Kendine özel botlar yaratabilir. Bu aynı Kevin'in bir ara yarattığı botlar gibi sanırım. Kendine özel botlar yaratabiliyor. Kendi şeklinde mi oluyor, başka şekillerde yaratabiliyor mu ona emin değilim. Yetenekleri oluyor mu botların falan emin değilim. Hikayelerde de çok bot kullandığını görmedim. Yani ok- okuduğumuz az önce iki hikayede kullanmıyor bot. Fakat yaratabildiğini söylüyor bu yazan arkadaş. Whitelist sunucuları girebilir ve bu sunucuları ekleyebilir. Hackleyebilir yani. Elbette ki bunu iki hikayede de görüyoruz. İkisi de whitelist sunucu. İkisine de giriyor ve kod kullanıyor ikisinde de. Aslına bakarsanız hackliyor yani. Çoğunlukla Alex skin'iyle dolaşsa da istediği zaman Steve skin'ine geçebilir. Zaten videonun başında da söylediğim gibi Steve ve Alex skinleri arasında geçiş yapabiliyor. Bu da onu oldukça sinsi ve kurnaz bir efsane olduğunu gösteriyor. Çünkü hani hiçbir şekilde şov yapmıyor. Kesinlikle sadece Steve ve Alex olarak gezince asla şüphelenmiyorsunuz bu arkadaştan. Yani public bir sunucuda görürseniz veya sizin sunucunuza gelirse bu zaten noob, bu skin bile yapmamış. Steve ve Alex skiniyle geziyor, bu bana zarar veremez gibi düşünüyor olabilirsiniz. Bu da büyük ihtimalle kandırma ya da arkadaş edinme amacıyla da olabilir. Çoğunlukla Rus sunucularında oynar. Bu zaten çok normal çünkü çoğu efsane Rus efsanesi aslında. Yani Rusça yazılmış hikayeleri var. Rus serverlarından çıkma. Codeman'ın sunucusu da aslında bir Rus server diye biliyorum ben. Yanlış bilmiyorumdur umarım yani. Ee, o efsanelerin dediğim gibi çoğu Rusçadan ve Rus sunucularından çıkma olduğu için bu oldukça normal. Çoğunlukla Rus sunucularında oynaması. Hikaye de bu, bu arada Rusçaydı. İngilizceye çevirmek zorunda kaldık. Eğer onunla arkadaş olmayı reddederseniz oldukça agresifleşir ve sizi öldürür. Bu arada Bobby gibi ama Bobby biraz daha böyle şey oluyor. Nasıl diyeyim? Arkadaş olmazsanız sizi öldürmüyor da ona zorbalık yaparsanız sizi öldürüyor ve sunucunuzu çökertiyor vesaire. Onun dışında Bobby gibi aynı şekilde whitelist sunuculara, istediği sunucuya girebiliyor. Kod bilgisine sahip, yazılım bilgisine sahip, hackleyebiliyor, kod çalabiliyor gibi düşünüyorum ben. Fakat ekstra ne yeteneği vardır bilmiyorum. Ekstra yeteneklerinden biri de dünyanın neredeyse hemen hemen tamamını, e, T N T'ye çevirmesi gerçekten ilginç bir yetenekti. Güzel bir yetenek gerçekten. Eğer arkadaş olmayı reddederseniz oldukça agresifleşir ve sizi öldürür. Tekrar okuyayım.
Yani neden böyle tripleri var onu anlamadım ben. Yani arkadaş olmayınca öldürüyor. Fakat efsanelerin pek normal davrandığını da söyleyemeyiz. <clears throat> Bobby on beş kırk beş de dahil. Ne kadar iyi bir efsane olursa olsun. Evet dostlar, <clears throat> aslında video buraya kadardı. İki hikayeyi de okuduk, inceledik size. Nasıl göründüğünü de tarif ettim. Aşağı yukarı thumbnail'a da böyle Steve, Alex karışımı bir şey koyarım. Ee, video boyunca da öyle bir şeyler geçer. Yani tam olarak belli bir görüntüsü yok. Steve ve Alex arasında geçip, e, geçiş yapabiliyor böyle. Yani gerçekten güzel yazılmış aslında. İkinci hikayeyi dediğim gibi oldukça beğendim birincinin yanında. Siz ne düşünüyorsunuz bu karakter hakkında? Spor mu daha güçlü, Chris mi daha güçlü, yoksa Dave mi daha güçlü? Lütfen yorumlara yazın. O zaman sonraki videoya kadar hoşça kalın dostlar, seviliyorsunuz.